Zillet İttifakı ne derse desin, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi bütün kurum ve kurallarıyla yerleşip gün be gün güç kazanacaktır. İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem dayatmaları fasafisodur. Su tersine akmaz. Aynı ırmakta iki defa yıkanılmaz. Tarih geriye sarmaz. Dünün yağmurundan bugünün toprağına damla düşmez. Parlamenter sistem çağrıları boşa kürek çekmek, boşuna nefes tüketmektir. Biz başkent Ankara'dan dünyaya Türkçe bakacağız. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle alemi kavrayacağız. Devir değişti, taşlar yerinden oynadı. Boyun eğen değil, dik duran bir Türkiye tarihteki yerini aldı. Ne A B D'nin yaptırımları, ne Avrupa Birliği'nin yaptırım tehditleri, ne FETÖ'nün ayak oyunları, ne P K K'nın kanlı emelleri, ne Yunan tahrikleri, ne Fransız tacizleri, ne Ermeni kumpasları, ne de zalim senaryoları bize sökmeyecek, işlemeyecektir. Alevi İslam inancına mensup can, canlarımızı istismar eden Batı planları, Aleviliği Almanya'nın bir eyaletinde ayrı bir din olarak tanıma rezaletleri Müslüman Türk milleti tarafından Adem'e mahkum edilecektir. Bizi koparamayacaklar, bizi bölemeyecekler. Kirli, kinli ve krizli üsluplarıyla bizi düşüremeyecekler. Ayrıştırıcı, kutuplaştırıcı, karıştırıcı emellere karşı Cumhur'un varoluş onuruyla direneceğiz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin müstesna kazanımlarıyla karşı koyacağız. S dört yüzleri aldıysak bir hakkın kullanacağız. Hangara koymak yerine bataryaları muasım çevrelere karşı konuşlandıracağız. İHA'larımız, SİHA'larımız Dağlık Karabağ'da Ermeni çetelerini nasıl mahvetmişse vatanımıza göz diken alçaklarını da öyle mahvedeceğiz. Belçika Temsilciler Meclisi'nin Dağlık Karabağ'da Azerbaycan'ı kınayan, Türkiye'yi eleştiren kararını da yırtıp atıyoruz. Binlerce şükürler olsun ki iki bin yirminin zafer imzası Karabağ'da atılmıştır. Bu zafer gölgelenemez, inkar edilemez. on beş Temmuz'u unutmayacağız, işgal teşebbüslerini unutturmayacağız.
Terörizme diz çökmeyeceğiz, tam tersine imanla mücadeleyi sürdüreceğiz. Ayrıca FETÖ'cülerin cezaevlerinde sözde çıplak arama yapıldığını sosyal medyadan servis etmesiyle başlayan iftira kampanyasına aldanan, bunu da hayasızca siyaset konusu yapanlar on beş Temmuz'un rövanşını almak için kuyruğa giren Türkiye muhalifleridir. FETÖ'nün telkin ve tembihiyle siyasi mücadeleyi sürdüren kokuşmuşların aidiyet merkezleri Türkiye değil Pensilvanya'dır. Biz Cumhur İttifakı'nı kararlılıkla devam ettireceğiz. Denizden geçtik, derede boğulmayacağız. Siyasi söylem ve mesajlarımızın sınırı Cumhur İttifakı'yla ihata edilecektir. Tekraren ifade ediyorum, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan iki bin yirmi üçte de Cumhurbaşkanı adayımızdır. Seçimler zamanında yapılacaktır. Hiç kimse boş hayale kapılmasın. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin gelişmesi, güçlenmesi ve iyice kökleşmesi için hangi reforma ihtiyaç duyuluyorsa o yapılacaktır. iki bin yirmi bir yılı reform yılıdır, huzur yılıdır, sükunet yılıdır. Milli hedeflere biraz daha yaklaşma yılı olacaktır. En azından hedefimiz budur, düşüncemiz budur, dileğimiz budur.